Kültürel kalıntı yetkilileri Çin'in kuzeyindeki Hebei eyaletinin Wuan kentinde Ming Hanedanlığı'na tarihlenen bir imparatorluk fermanı buldular. Toplam bir nokta seksen beş metre uzunluğunda ve sıfır nokta üç metre genişliğinde olan imparatorluk fermanı dört yüz elli beş karakterden oluşuyor. Wuan Kültürel Kalıntı Koruma ve Yönetim Departmanı Müdürü Wang Wei'ye göre güzel bir şekilde yazılmış yazı yüksek sanatsal ve estetik değere sahip. Wang fermanın Ji Shu isimli bir yetkilinin anne babası için bin altı yüz altı yılında yayınladığını söyledi. Wang İmparatorluk Fermanı'nın Ming Hanedanlığı'nın resmi sistemi, sosyal kültürü ve görgü kurallarının incelenmesi açısından yüksek bir referans değerine sahip olduğunu ve yerel tarih ve klan kültürü üzerinde yapılacak çalışmalar açısından da değerli bilgiler sunduğunu söyledi. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Çin'in Shijiazhuang kentinden bildiriyor.
你写这个字，这就给我写个字就可以了，给我。
啊，手机照着。
不是皇上写的，专门有哦，对，专门有这个。
哈哈林这十六。那边就这样多。我知道，这个这个正好是十六。
这好好几。
看照片这照你个呢，这就是一梦两进，从咱
这个网上土地那边那一样。
这就这这这是哪样？在这里。